Sivas'ta iki kadın hamama gitmiş. Şükrü ablayla Dürüye abla kaldırımın kenarına oturmuş beş kişiyle çorap yürüyorlar. Biri diyor ki ne ettiniz Şükrü abla öten hamama gittiydiniz. Hamamınız nasıl geçti diyor. Aman başını bağrını yesin ile hamamın. O ne ne oldu ki diyor. Anam ne olacak tası sabahına erkenden olanla hamama gönderdim. Havuzun önüne koysun diye çirçefine otur. Sen tası al da git kapının önüne koy otur. Neyse anam kapı açılıp örtülü donacak mu? Uşağımız, devşeğimiz, gelinimiz, kızlarımız var. Edepsizlik onlar da kalsın dedim. Öğretmenin karısı geleceğimiş de o çimeceğimiş. Neyse anam yunduk peklendik derken altımızdan üstümüzden afat gibi daha cal cal sular geliyor. Çörden ağanın döndüğünün geline rastladım. Tanıdı beni kı. Va? Niye diyorsunuz Şükrüye abla öpeyim dedi şeyle beş metre ileriden. Ben de sağ olasın kızım dedim. Berhudar olasın. Başım altı sefer mi yedi sefer bir sabunla sürdü. En sonunda da biçim dedi. Kişisini göreyim vallahi met edeceğim. Kız el hoşuma gitti ki ben de bizim büyük olan öyle bir kız bulayım hemen alacağım. Ama bizim olan herkesi beğenmiyor babası suratlı. Neyse anam yunduk peklendik. Hamamcı içeri girdi çır çır çığırıyor. Çıkın çıkın. O ne dedik. Saat on ikide geldik. Daha saat beş daha sırtımız terlemedi. Daha şu beş kağıdı da biz idareyle dedik. Neyse yunduk peklendik. O ne dedim. Havuzun önüne herifler toplanmıştı. Hamamı bizden sonra heriflere veriyorlarmış. Elimiz yüzümüz de ama sıyırması kimi kıpkırmızı oldu. Ağ duvağından nasıl saklayacağımızı şaştık durduk. Neyse sinene sinene duvarın dibinden eve vardım. Patatesleri dildim, dölbendin üstüne serdim, başımı sardım ki iç acısını alır diye. Öyle içim geçmiş, uyumuş kalmışım kı. Köpek emmin de on erken geleceği tuttu. Kapıyı itmiş, içeri girmiş çır çır çığırıyor. Karu karu. O ne dedim bu saatte. Bu nişazı da ondan erken geldim dedi. İşte ne var ne diyeceksin? Biz de hamamdan geldik. Azıcık içim geçmiş, uyumuş kalmışım dedim. Kız kalk bir çay koy demez mi? Ben burada canımın anca belleşiyim. Herifin canı çay istiyor. Lan ne edeceksin çayı? Daha çaydanlık daha mutfak. Çayını da kendin koy. Hamamdan geldik. Başımıza patates sarıp da bir hafta hasta yatmayak manam dedim. Ben de bir şey diyeceğin zannetti. Herifin canı çay istiyormuş.